Hadi başlattım. Ee, valla bilmiyorum kaça kadar istersen.
Oynayacağız.
Ben uyumayacağım.
Ya da oynayalım.
Sabah erkenden hastaneye gitmem lazım.
<laughs> Yemin ediyorum Emir bunlar.
Ne? Kim lan bu?
Ya şebap, تعالوا poçhinki.
Ha, poçhinki. Yes yes.
تعالوا poçhinki, تعالوا poçhinki.
Poçhinki poçhinki. Kim konuşuyor benimle ya?
Dur. Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Kulli Arap, kulli Türk. <laughs> تعالوا poçhinki.
Sen sen adın ne adın? İsim isim.
Baba ben anladım bak.
تعالوا poçhinki, تعالوا poçhinki, تعالوا poçhinki, تعالوا poçhinki, تعالوا poçhinki.
Tamam tamam. Tamam tamam. Poçinki'nin amına koyayım tamam.
Poçhinki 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 poçhinki. Kimsin sen kimsin? Bana onu söyle.
Poçinki'nin ben Johnny
Poçinki'ye gel, ismimi görürsün.
Nereye geleyim?
Abla sen
Poçhinki.
ama öldürmeyeceksin.
E sen niye yabancı konuşuyorsun ki? Türk değil misin?
Ben Kürdüm.
Kürt müsün? Hmm.
Aynen.
Nereli, nerelisin peki? Hadi atla Poçinki'ye atla ya.
Yok abi orada ağzımıza sıçarlar.
Yok yok Poçinki'ye git bakayım.
İyi hadi seni mi kıracağım? Ama ağzımıza sıçarlar baştan.
Yok yok Poçinki'ye gidelim hadi. O kim? Hepsini alacağız tamam mı?
Erkek mi kız mı lan o?
O kız. Hepsini alacağız tamam mı? Bakalım hadi kim olduğumuzu görsünler. Aha bir tanesi indi bile.
Tamam.
Şu köşeye bir yere atla. Köşeye atla. Köşeye köşeye.
Baba.
Tamam. Hemen silah al. Hemen silah al. Çabuk ölme. Tamam çok dikkatli oyna. Önüne geleni indir tamam mı?
Nerede? Buldum sen.
Loot yap, loot yap. Camdan, çerçeveden gördüğüne sık. Evden dışarıya çıkma hatta.
Tamam sen de çıkma. Ben sıkıyorum.
Aman çok dikkatli oyna ha. Çatışıyorlar.
Hasan abi neredesin?
Evdeyim ben. Sağ solu kontrol ediyorum.
Selam. Duyan var mı?
He?
Sesimi duyan var mı? Poçinki'de sesimi duyan var mı?
Ses verme, ses verme.
Adam var, adam var.
Kim o?
İndirdim.
Nereden gördün onu? Saklanıyormuş galiba piç burada.
Al
Gel gir içeriye, gir içeriye, gir içeriye.
Gel abi gel.
Gir içeriye ya.
Kaldır.
Bir dakika. Uzaktan mı sıktı o?
Kaldır. Evet evet kaldır beni.
Geliyor ya. Bekle.
Geliyor, indir indir. İndir indir.
Az siktir ya. Amına koyayım dur.
Yanımızda.
Biri vurdu onu. Bekle. Sakın çıkma dışarıya, bekle.
Kardeşim vurma bak. Sesimi duyuyorsan vurma.
Kit var mı? Kit var mı? Geç köşeye geç. Geç köşeye geç.
Kardeşim vurma. Hasan abi oradan çık.
Oo, oo nereden sıkıyor o?
Oradan çık kapıdan. O da benden kardeşim, ona da sıkma.
Kim o? Kim o?
Bilmiyorum. Lütfen sıkma.
Kim o bilmiyorum ki.
Uçaktaki bayan olabilir.
Uçaktaki bayan mı?
Hı, abla olabilir.
Nereden sıktığı da belli değil ya.
Şu üst kattan sık.
Çatıda mı o?
Da boş ver boş ver, bak bizi öldürmedi, tamam. Sesimizi duyuyor, tamamdır.
Sıkıyor oğlum, nasıl öldürmeyecek?
Ne sıkmıyor, başka birine sıkıyor.
Göremedim ki, nerede oğlum o ya?
Abi eve gir. Hasan abi.
Hı. Nerede olduğunu göremiyorum ben onu. O çok acayip bir yere pusmuş. Aa gördüm gördüm, gel. Benim yanıma gel gel. Ben gördüm onları, gel.
Selamünaleyküm, sesimi duyan var mı?
Gel gel. Gördüm ben onları, gel. Bak bu evdeler bak.
Sıkma sıkma sıkma.
Evin içinde döneleyip duruyorlar.
Kanka sıkma.
Niye?
Sıkma kanka.
Oğlum bana ne oldu, ben öldüm mü? Kımıldamıyor benim adam. İnternet mi gitti, ne oldu bana? Bug'a girdim ben. Eyüp. Allah Allah. Ne oldu bu oyuna amına koyayım ya?
Efendim?
Abi girsene P U B G'ye.
Oğlum ben bug'a girdim çıktım oyundan ya.
Gir, seni bekliyorum hadi ambara.
Ne ambarı? Ben lobideyim.
Ambara bir değilsin abi. Bağlantı değilsin. Bağlı değilsin olarak gözüküyor bende.
Valla şu an lobideyim. Hatta istek attım sana. Eşleştiriliyor iki iki diyor. Benim oyun bug'a girdi. Ne oldu ben anlamadım.
Tamam at, çıktım at. At bir daha.
Atıyorum.
Yo gelmedi.
Yeni bağlantı diyor.
Attın gelmedi. Attın mı?
Attım.
Gelmedi. Dur ben oyundan çıkıp yeniden.
Sen çıkma oğlum, ben çıkıyorum dur.
Dur ben de çıktım.
Ha benim internet gitmiş ya.
Girmedi.
Aynen.